Merhaba, ben Oylum. Ben senin ablanım. Ben de Öykü, ben de senin kardeşinim. Hep bir ablam olmasını istemiştim Oylum abla. Ben de senin kadar tatlı bir kız kardeşim olmasını istemiştim Öykü. Oylum abla çay içer misin? Kek de yaptım. Teşekkür ederim, çok isterim. Öykü senin de bir abin var biliyor musun? Biliyorum ama adını bilmiyorum. Adı ne? Ben bakarım. Çöp almaya mı geldin Servet amca?
Yok yok kızım. Aidat almaya geldim. Anneni çağırır mısın?
Geldim Servet Bey, geldim. Zaten para hazırdı, hemen getiriyorum.
Tamam efendim. Teşekkür ederim.
Sağ ol Servet.
Size sağ olun.
Baba.
Güzel kızım benim, bir tanem benim. Ay, çok özledim seni, çok çok çok. Bir tanem bak ne aldım sana.
Murat.
Anne bak, babam bana itfaiyeci bebek almış.
Aşkım benim, hayatım. Ne yaptın yemekte? Çok acıktım vallahi.
Annem karnıyarık yaptı. Karnıyarık var baba.
Gerçekten mi? Annen çok güzel karnıyarık yapar. Peki pilav da yapmış mı?
Evet.
Canım benim. Vallahi açlıktan ölüyorum. Lütfen yemeğimizi yiyelim. Hadi bir tanem benim. Çok özledim seni aşkım. Prensesim benim. Güzel aşkım benim. Ne güzel uyuyor değil mi?
Servet'i kandırıp içeri girdim ama artık gidebilirsin.
Lütfen bir tanem beni dinle. Lütfen aşkım benim. Lütfen.
Hayır, hayır.
Biraz dinlemeni istiyorum. Gel aşkım.
Lütfen.
Tamam. Uzat.
İstemiyorum.
Lütfen. Lütfen. Yalvarıyorum sana aşkım.
Çok yanlış yaptım. Sana bu kadar kolay teslim olmayacaktım.
Bir tanem benim. Sensiz yapamam ben, dayanamam. Senin beni affetmene ihtiyacım var bir tanem. Bak seni çok seviyorum. Senin de beni sevdiğini biliyorum. Hadi dön artık. Hadi bir tanem. Dayanamam o gözyaşlarına.
Ben 5 yıldır kocamsın sanıyordum Murat. Bunun nasıl büyük bir şok olduğunun farkında mısın?
Aşkım söyleyemedim işte. Seni kaybetmekten öyle korkuyordum ki. Ayrılmak istediğimi söylemedim mi sanıyorsun?
Söyledin mi gerçekten?
Hem de kaç kere. Her seferinde reddetti.
Sen de başkasını seviyorum deseydin.
Bir tanem çıldırırdı. Sana, Öykü'ye, bana, hepimize zarar verirdi. Öyle bir kadın işte. Seni de kandırmadım. Öyküyle seni eve kuzu kuzu getirtmedim. Herkesin içinde bizi rezil etmedim. Böyle bir kadın işte. Hadi aşkım benim, unutalım bunları. Bu anın tadını çıkartalım. Hı? Artık benim hayatımda yalnız sen ve Öykü var. Benim ailem sizsiniz. Lütfen. Affet beni. Lütfen. Aşkım. Hop.
Yumurta!
Yaşasın, yumurtalarımız da geldi. Gel hayatım, gel otur aşkım benim. Kim patlatacak sarıları?
Ben. Tamam sen patlat.
Ay hiç kıyamaz babasına.
Ya. Ya hiç kıyamazlar. Babası ona kıyabilir mi? Bir tanem benim, meleğim benim, aşkım benim. Ver annesi ekmeğini.
Al bakalım.
Hadi bakalım.
Aferin.
Aferin sana.
Oo.
<laughs> Yaşasın.
Anne fındık ezmem nerede?
Aa getirmemiş miyim?
Ben getiririm.
Yerim seni.
Hadi koş.
Canım benim.
Nasıl mutlu. Birlikte kahvaltı ediyoruz diye, hep birlikteyiz diye.
Hele ben bin kat daha fazla mutluyum. Aşkım benim. Ya şu bunun paralelindeki sokağın adı neydi Yeşim?
Rüzgar Gülü niye?
Eczanenin üstünde bir kiralık daire gördüm. Bak bakalım beğenecek misin?
Niye?
Beğenirsen taşınırız.
Taşınır mıyız?
Mecbur. Benim eşyalar da gelince sığamayız ki buraya bir tane.
Nasıl yani, sen artık hep bizimle birlikte mi yaşayacaksın?
Evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hep mi?
Hep. Canım aşkım. Boşanır boşanmaz da evleneceğiz. Hep birlikte olacağız burada.